Herkese yeni bir P U B G videosundan selamlar. Yanımda bugün Esinaz ve Eren var.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar size de. Niye bu kadar geç merhaba dediniz lan?
Enemies ahead!
<laughs> Bilmem. Bir şey daha söylersin diye bekledim.
Hiçbir şey söyleyesim gelmedi.
<laughs> Olsun, bu sefer böyle oldu.
Sizin söylemenizi bekledim.
Sen de bir şey söyle.
Neyse, eee, şu an buraya sekiz kişi atladı gördüğüm kadarıyla.
Ne ara paraşüt açtınız be?
Şuraya inebilir miyim? İnemedim.
Değil mi?
Oo, bu oyun ne ama gerçekten yani inanılmaz ya.
Hı, güzeldi.
Kasmaktan yani gerçekten oynayamıyoruz arkadaşlar.
Keşke bir çözüm olsa ya.
Evet.
Çözümü vardır kesin, biz bilmiyoruzdur ya. Şuradan atlar mıyım?
Muhtemelen.
Şuradan bir adam görür müyüm? Şuradan bir adam vurur muyum? Göremedik. Ama bir adamın ayak sesini duydum.
Aha, bana da gelebilir. Burada.
Neredeymiş o? Neredeymiş o?
Tam benim evin içine girecek sanırım.
Nerede kuzulam?
Bir takılmasın. Allah!
Geliyorum.
Evet.
Of!
Sakin olun arkadaşlar. Geldim.
Çok fena.
Geldim arkadaşlar.
Ödüm koptu ya.
Sakin. Şurada biri sıkıyor. Sese doğru.
Bir şunun kutusunu açamadım ya.
Şu an sese doğru ilerliyorum. Pembeli birini gördüm sanki. Ulan nereden sıkıyorlar ya? Pembeli biri öldü galiba.
Kaç gelin var Nesnaz?
Benim canım.
Hop şöyle bir kill çalarım. Lan Allah belanı.
Hayır.
Dayan dayan dayan. Can basayım hemen bir.
Ulan var ya. Allah. Oğlum bu ne?
Ölme ölme.
Aa. Şeyimiz de yok.
Biri yoksa hemen can bas da.
Can basacak bir şeyim yok ki.
Tüh ya. Bunu bir değiştireyim de.
Bu evde gibi geldi. Burada değilmiş ki bu.
Aa vallahi buldum ha. Lan al şu yerdekilere bir gidelim ya.
Şurada biri var sanki.
Nereden sıkar bu ya?
Arkadaşlar biri bana geliyor. Acil yardım.
Vurdum onu, vurdum.
Sen var ya adamsın be. Evet, şu an üç kill'le başladık. Livik'te.
Helal.
Aynen öyle.
Livik oynuyoruz.
Ben iki kille başlamışım.
Helalsin be reis.
Benim de iki.
Şimdi üç olacak sanırım.
Var ya nasıl oynuyorsunuz siz ya? Size yetişemiyorum ben ama.
Geliyorum oraya.
Gel bakalım. Üç oldu şimdi.
Bu taraflardan biri sanki.
Helal be reis. Helal be reis. Araba sesi var şurada, gelin benimle.
Araba geçiyor.
Gel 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 gel, araba sesi.
Burada bir araba var.
Marked a location. Marked a vehicle.
Oh, mermilerimizi de aldık.
Allah buradalar buradalar gelin.
Geldim geldim geldim, sakin ol. Eve girdiler, eve girdiler, gir içeri.
Allah. Medkit'i olan var mı? Allah Nesnaz gidiyor.
Oğlum sen benim kilimi mi çaldın? Hain.
Nesli. Lan. Allah kahretsin.
Nesrinaz da hiç söylemiyor ha.
Yardım edin kuzulam.
Ölüyorum yardım edin diye hiç söylemiyor ya.
Konuşamadım arkadaşlar ya.
Yardım. Yine yine Nesrinazsız bir oyun.
Bir an dilim tutuldu.
Eren de
Kurtar artık
Tüh
söylemiyor bak.
beni.
ya. Helal helal.
<clears throat> Konuşamadım. Ulan hem Eren söylemiyor hem üstüne Nesrinaz söylemiyor yani. Yuh ya.
Ben söyledim.
Duymadım. Şunlara da bakalım.
Ben bir an korkudan şey oldu.
Umarım birinci olurum.
Ayak sesi, ayak sesi, ayak sesi.
Aa bu ne? Nesli kuzum öldü.
Şurada altı x yok mu ya?
Rahmetli.
Evet ya.
Şunu ben iki x'e takayım.
Siz yaparsınız onu.
Neyse Nesli kuzum için yaparım ben.
Neyse gel bakalım benimle Eren.
Yaparız pardon. Büyük ihtimalle ben de öleceğim çünkü.
<laughs>
Yok yine Nesrinazsız birincilik geliyor ya.
Aynen, bence de ben olmadığım zaman birinci oluyorsunuz hep.
İnşallah. Uğursuz Nesli.
<laughs>
Tatlış bir kill aldım orada.
Ponçik bir kill.
Evet son on dokuz kişi oyuna yani iki kill'le başlamıştık. Bir anda böyle bir beş altı oldu, sekiz oldu.
Benim iki.
Helal be. Nesrinaz senin de dörttü sanırım. dört müydü lan? Kaçtı?
Maşallah Nesli öldü, benden fazla kili var.
Benim dört olması lazım. Evet dört. <laughs> Ama ben daha şey olmadan önce öldürmüştüm.
Arkadaşlar azıcık size de kill saldım yani bugün.
Çok sağ ol.
Ay inşallah birinci oluruz ya.
Ne demek? Hadi bakalım inç. Bir adam kesemiyorum ama neden adam kesemiyorum ben?
Ay pardon.
Evet, sık ki bizi adamlar sürekli bize rushlasın. <laughs>
Aynen. Bak işte düşman gelir ne güzel. Ama ya.
Düşmanı önce bizim görmemiz lazım.
Mermim yok.
Bende üç yüz tane mermim var yeşil mermiden istiyorsan.
Maşallah. Yeşil var da şey yok. A K M mermisi.
O bende de yok.
Allah.
Ya bak gene mi sen sıkıyorsun Eren? Benim kafamı karıştırma artık.
<laughs> Evet, düşmanlar ağzımıza sıçacak.
E burada da adam yoksa nerede bu adamlar? Bütün haritayı turladık yani. Nerede bu adamlar? Aha. Neyse Naz, bir drop duası et.
Hadi drop kafanızı. İnşallah drop tam dibinize düşer.
Hadi bir drop. Gel bakayım drop.
İnşallah. Hadi. Düş düş düş.
Vallahi attı lan.
Oh.
<laughs>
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 Bu drop duası işe yarıyor ya.
Evet arkadaşlar, inşallah derseniz oluyor.
I need attachments.
Pardon.
Drop, drop reis. Bundan sonra Nesin Naz'ın adı Drop Reis.
<laughs>
<laughs> Prenses Nesli.
<clears throat> Prenses Drop.
Prenses drop çok iyi.
Evet, iki buçuk yıldır koşuyoruz arkadaşlar.
Yakınımıza hiç düşmemiş.
Ya en azından drop dediğimizde düştü.
Olsun.
<laughs>
Aynen.
Önemli olan o. <laughs>
Yakına drop düşürme duası var mı acaba?
Evet, buradaki adamı ben öldürmüştüm Eren. Alabilirsin onun içindekileri, niye almadın?
Buyur. Aa, evin tepesine düşmüş.
O evin tepesini var ya.
Evin tepesine çıkılabiliyor mu ki? Aynen, çıkılabiliyor sanırım.
Umarım dümşan yoktur. Aa, rahmetli Nesli de buradaymış. Unuttu herhalde.
Evet, başladığımız noktaya geri döndük. Güzel.
Evet. Drop çekti ama bize.
Scar X T ne lan?
Bilmiyorum, aldım.
Hadi ben de A U G alayım, farklılık olsun. Size hızlı inme taktiği gösteriyorum arkadaşlar. Bakın böyle inebilirsiniz.
Aha araba.
Ama yüksek de yanıyor. Buralarda dümşan mı var? Allah!
Saklan saklan.
Uzaklandım. Evin içinde, evin içinde.
Tek başınaydı değil mi lan bu?
Bilmiyorum. Arabayla gelenler mi acaba bunlar?
Ben tek gördüm onu da.
Bayıldı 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 galiba. Bayılmış mıydı?
Yok direkt öldü öldü.
Evet bayıldı. Kurtura beni.
Bayıldıysa arkadaşı vardır.
Öldü la öldü. Şimdi şunu ben bir basayım. Şunu da alayım basmadan.
Dayıcık sargı bezin var mı?
Var burada al.
Alam.
Al bıraktım. Sağlık çantası bıraktım. Oradan çık bence. Çık, şey geliyor, alan geliyor.
Tamam.
Aha aha. Şak gada nak.
<laughs>
Eren şak gada nak.
Hadi helalsin be.
Şurada biri daha var. Şak.
Oh be.
Maşallah maşallah.
Yok mu arttıran arkadaşlar? Yok mu arttıran bir kişi daha, bir kişi daha hadi.
Şöyle bir kişi daha çok iyi olacak.
O ağaçmış. Ağacı adam sandık ya valla. Aha ha. Ha.
Son üç kişi kalmış.
Oo.
<laughs>
Bak yine nesnasız birinci olacağız herhalde inşallah.
Aynen ha. Niye hep ben siz birinci oluyorsunuz lan?
<laughs>
<laughs> Sen şanslısın herhalde biraz.
Aha ses var.
Oh.
Diyor ki bana sesime gel. Eren sıkma artık ya. Oradan geldiğimiz o kadar belli etme ya.
Kubura sakla.
O kadar son kişi kaldı ki yani.
Şurada biri var gibi gözüküyor.
Dur lan şeyim yok mu benim?
İstemeyerek yapıyor. Burada bir abara var.
Ses yapma Eren.
Sol tarafta bir ses. Evet, biri daha gitti arkadaşlar.
Mal.
Bu evin içinde bu adam bence. Gir bakayım Eren.
Ben kurbanlıyım.
Evet. Yes, işte bu.
Oo.
Lanet olsun adamım. İşte bu. Ahbap.
İşte bu be. İşte bu be.
<laughs> Reis.
Sizi ayakta alkışladım.
Benim on üç kilim var. Kö- Söyleyin bakayım killerinizi.
Benim dört tane var.
Eren senin?
üç.
Helalsin be. O zaman bir dansımız yok mu?
Helalsin be. Jumbo karidesler sizi.
Lan bende dans yok. Dur kendimi alkışlayayım bir dakika. Lan alkışlayamıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eren'in dansıyla videomuzu sonlandırıyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.